Sevgili arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Efix. Bugün karşınızda free to play bir oyun olan FragPunk incelemesiyle bulunuyorum. Birkaç gün önce çıkış yapmış bu oyun NetEase Games tarafından yayınlandı. Marvel Rivals'ın da yayıncısı aynı zamanda bu şirket. Bad Guitar isimli bir stüdyo yapmış oyunu. Ben hani daha önceki işlerini vesaire hiç görmedim. Açıklama kısmında sizlere vermiş olduğum linki kullanmak istiyorsanız eğer, böyle oyunun ana menüsünde Invite Your Friends kısmı var. Bu kodu 20 kişi kullanabiliyor bunu. İlk 20 kişi sadece elde edebiliyor. Bu sayfada size verdiğim kodu kullanabilirsiniz. Bu şekilde siz de ödül kazanabilirsiniz. Oyun içi ödüller kazanabilirsiniz. Oyun hakkında ilk böyle izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım bugün. Yaklaşık 5-6 saat kadar oynadım. Hemen de sıcağı sıcağına düşüncelerimi sizlere aktarmak istedim. Normal 5 vs 5 shooter, hero shooter, hatta böyle Valorant ve Rainbow Six gibi her karakterin kendine has özelliklerinin olduğu oyunlardan bağımsız olarak ön plana çıktığı özelliği kartlar. Bu kartlar her round başı takımınızla beraber seçtiğiniz, oyunun böyle gidişatını değiştiren, yeri geldiğinde oyunun mekaniklerini değiştiren kartlar olması. Mesela bir tanesi rakip takımın kafalarını %25, %50 oranında büyütmesi gibi mesela. Bunun gibi çeşitli özellikler var, çeşitli kartlar var. Hatta bir tane kart ki benim böyle en komiğime giden, baya böyle komik duruyor. Yani güzel olur böyle her oyunda böyle bir özellik olsa, dedirten özellik. Haritanın herhangi bir noktasına bombayı kurabiliyor olmanız. Atak ve defans şeklinde yine iki takım 5 vs 5 modunda çatışıyorlar. En azından bir tane oyun modu bu. Farklı farklı oyun modları var ama ben 5 vs 5 atak defans modunu oynadım. Mesela insanlar doğdukları noktaya bombayı falan kuruyorlar. Böyle ilginç ilginç hani mevzular ortaya çıkıyor. Bayağı da böyle komik duruyor. Onun dışında karakterlerin özelliklerinin yanı sıra oyunda ekonomi sistemi alışılagelmişin aksine, Valorant ya da CS'nin aksine, mesela örnek veriyorum, taarruz tüfeği. Birinci rounddan itibaren alabiliyorsunuz istediğiniz silahı bu arada. Ama diyelim öldünüz. Ortalama taarruz tüfeği, işte sniper vesaire gibi silahların iki defa kullanım hakkı var. Yani iki kere ölürseniz aynı silahla o silahı ataktaysanız atak boyu, defanstaysanız defans boyu bir daha kullanamıyorsunuz. O yüzden hani dikkatli olmanız gerekiyor. Ölmemeniz lazım gibi gibi çeşitli değişiklikler oluyor. Yani takımınızdan silah isteyebiliyorsunuz. Onlar size haklarını verebiliyorlar. Ben oyunun hani belirli kısımlarını, çabuk adapte olabildiğim kısımlarını yani bayağı böyle keyifli buldum. Ama belirli noktalarda silahların kullanımından ziyade karakterlerin hareket etme sistemi ve silahların vuruş hissi bakımından birazcık böyle farklı geliyor. Yani hissiyat olarak farklı geldi bana. Karakterlerin hareket sistemi bana Rainbow Six'i anımsattı açıkçası. Yani bu bilmiyorum, belki de bana böyle hissettirmiştir ama ben genel olarak böyle oyunda hareket ederken, işte koşarken vesaire sanki Rainbow Six oynuyormuş gibi hani hissettim. Bu hani kötü bir şey değil ama sanki birisi arkamdan zincirle tutuyormuş ama ben ona inat ilerlemeye çalışıyormuş gibi hissettim. Bilmiyorum, bu benim düşüncem, benim izlenimim. Ve ekonominin böyle birazcık daha farklı olması her round için farklı bir böyle mekanik bir deneyim sunuyor. Tabii ki ranked modunda, hani rekabetçi moduna girdiğimizde roundlar daha fazla oluyor. Benim oynadığım Standart modda 4 olan kazanıyor. Ha bir de uzatmaya giderseniz mesela diyelim durum 3-3 oldu. Takımdaki herkes, her iki takımdaki taraflar 1 vs 1 atıyor. Eğer siz 1 vs 1'inizi kazanırsanız bir sonraki rakiple siz kapışıyorsunuz ta ki ölene kadar. Bu da ilginç olmuş ama güzel olmuş bence. Dediğim gibi şu an zaten çıkan herhangi bir yeni FPS oyununun maksimum dayanabildiği süre 6 ay, bilemediniz 1 yıl. Bakınız XDefiant, işte Spectre Divide ki Spectre Divide zaten çok çok daha farklı bir mekaniğe sahipti. İşte iki tane karakteri yönetiyordunuz, 3 vs 3 modu falan. Ben bu oyunun böyle öngörüsünü yapmayacağım. Demeyeceğim ki işte bu oyun şu kadar süre dayanır ya da bu oyun işte yeni Rainbow Six ya da yeni Marvel Rivals olur gibi bir şeye girmeyeceğim. Hani başarılı olabilecek oyun zaten kendini bir şekilde belli ediyor. Şu an bir oyun başarısızsa başarısız oluyor. Bir daha adını duymuyoruz ya da işte stüdyo farklı bir oyun çıkartıyor, bir şeyler oluyor falan. Ben oyunun e-spora uygun olduğunu düşünmüyorum. Daha doğrusu e-sporu olsa bile e-spor izleyicisinin çok bir şey anlayacağını zannetmiyorum. Çok karmaşık çünkü. Yani oynayan kişi için de zaten çok fazla karışık elementler var. Ha diyelim buna alıştınız, zaten profesyonel oyuncu oldunuz. Ama giriş seviyesi oynayan bir oyuncunun bile açıp izleyebildiği bir oyun düşünün. Mesela CS. Hani tutup insanlar CS'yi FPS bilgileri çok sınırlı olsa bile açıp rahatça izleyebilirler, anlayabilirler neyin ne olduğunu. Öyle karmaşık bir şey olmuyor. Valorant'a bakıyorsunuz mesela. Valorant'ta işte her yerde yetenek geliyor, gidiyor, bir şeyler oluyor falan. Ya ben bunu da düşünüyorum mesela Overwatch gibi ya da başka işte FPS oyunlarında Rainbow Six gibi. Kitleler birazcık daha böyle küçük kalıyor CS'ye kıyasla. Ama Rainbow Six oynayan ya da izleyen birisi bile CS'yi ilk defa izlese ne olduğunu anlar. Ya da hiç FPS oynamamış birisi bile anlar neyin ne olduğunu. Ve bu oyunun da e-spor konusunda sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum. Valorant'ın oyun çıktığından beri yapamadıklarını bu adamlar yapmış ve tekrar sistemini getirmişler. Demo sistemini getirmişler. Anında indiriyorsunuz. Hiçbir kasma etme vesaire olmadan round round, an an her şeyi, yani kill'den kill'e her şeyi izleyebiliyorsunuz. Takip edebilip görebiliyorsunuz. Yani teknik bir detay olsa dahi bence bayağı hoş. Çünkü şöyle düşünün, 4-5 senedir Valorant'a gelmesini istedikleri bir özelliği adamlar hiçbir şeymiş gibi bir anda çıkartmışlar. Gayet de güzel çalışıyor hatta şu an ekranlarınızda muhakkak görüyorsunuzdur. Gayet istediğiniz yere istediğiniz zaman tıklayabiliyorsunuz. YouTube videosu gibi değiştirebiliyorsunuz kaydı. Bunun dışında serverlarla alakalı sorunlar yaşıyorlar. Bunu söyleyeyim çünkü ben mesela bu videoyu kaydettiğim gün akşam da girmeye çalıştım ama serverlarda sorun vardı, maç bulmadı. Yani ilk zamanlarla alakalı bir durum söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Çok üzerine düşmedim.
Gördüğüm diğer bir ilginç yorum ise Türkçe dil desteği varmış oyunda. Bu oyunun beta aşamasında mevcutmuş fakat oyun çıktıktan sonra bunu kaldırmışlar. Ve benim bildiğim kadarıyla NetEase Games'in yayınladığı bir diğer oyun, işte demin de bahsettiğim Marvel Rivals. Onda Türkçe dil desteği var. Hani herhangi bir sorun yok, kaldırılmadı etmedi falan. Bunda niye öyle kaldırılmış bilmiyorum ki bu oyunda kartların özellikleri vesaire var. Yani bu yüzden aslında birazcık da kritik. Çünkü oyunun gidişatını değiştiren özellikler kattığımız için kartlar sayesinde. Yani Türkçesi olsa birazcık daha iyi olur. Ama bunun dışında oyunda çok fazla para harcamanızı isteyen mi diyeyim? İşte kostümler var, silah kostümleri, karakter kostümleri, stickerlar var, uğurluklar var, işte Battle Pass var. Sonra bir de Premium Battle Pass var. Bana şey geliyor bunlar birazcık böyle yeni çıkmış bir oyun niye bu kadar fazla almamızı hani istiyor? Zorlamıyor tabii ki kimse kimseye hani ben bana almamı istediler, bana zorla almamı istediler gibi bir durum, öyle bir şey olmadı ama bir noktada da burnumun dibinde hani sürekli gözüme sokuluyormuş gibi hissettim ben. Bu benim düşüncem. Sanki bu kadar fazla satın alma mekaniği, satın alma elementi bulunmasa daha böyle temiz bir görüntü oluşurdu diye düşünüyorum. Tabii ki silah kostümlerinin bazılarını ücretsiz bir şekilde elde edebiliyoruz. Bunda bir sorun yok tabii ki. Ama bana bir garip geldi bu kadar fazla işte silah kostümü, karakter kostümü gibi gibi bir sürü elementin olması. Ha diyeceksiniz ki oyun zaten free to play, nereden para kazanacak? Arkadaşlar yani free to play bir oyunun nasıl kâra geçtiğini yani anlatmama gerek yok herhalde. Sadece bu kadar fazla gözümüze sokulması bana bir tık garip geldi. Pay to win özellikleri var mı yok mu bilmiyorum. Ben çok gözlemlemedim öyle bir şey. Sanırım yok ama yanılıyorsam siz de yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim oyun hakkında şu an 10 üzerinden 7 veririm ben bu oyuna. Çünkü bazı görsel öğeler hem oyun içi hem de menülerde bulunan görsel öğeler çok böyle karmaşık geldi gözüme. Bu birazcık kafamdaki o FPS oyunların algısını bir tık değiştirdi. Ama benim düşüncelerim bu şekilde. Oyun güzel duruyor. Bakalım ilerisinde bize ne sunacak? İlerisi bize bu oyun hakkında ne gösterecek? Hep beraber göreceğiz. Bu arada ben şunu söyleyeyim. Umarım bir şekilde başarılı olur. Kendi kitlesini yakalar. Ona göre biçimlenir. Ona göre yatırımlarını yaparlar. Bunu ben bu oyun bazında söylemiyorum. Bu oyun başarılı olsun anlamında söylemiyorum. Delta Force mesela aklımıza gelecek. Overwatch'un yerine Marvel Rivals çıktı mesela. Rekabet iyidir. Ben bunu bu anlamda söylüyorum. Biz oyuncular olarak, hatta müşteri diyelim, oyuncu, müşteri. Rekabetin en büyük faydası bize dokunacak. Çünkü zamanında çok sevdiğimiz, çok oynadığımız oyunlar şu andaki en son hallerini görüyorsunuz. Kendileri belirli bir yer edindikleri için, pastadan büyük bir dilim aldıkları için kafaları rahat. Kimse kimseye şey demiyor işte. CS'nin kendi kitlesi var, Valorant'ın kendi kitlesi var. Hepsinin, her oyunun kendine has büyüyen sorunları var. Ama buna rağmen gerekli adımları Ne kadar yavaş atıyorlar, hatta bazı noktalarda hiç atmıyorlar, siz görüyorsunuz. Umarım bu tarz oyunlar böyle o önemli bir kısmın, o geliştiricilerin ya da yönetim kurullarının böyle bak biz bunu şöyle yapmalıyız, paradan ziyade ya da işte arkamıza yaslanıp keyfimize bakalım, zaten para geliyor, zaten oyuncu geliyor algısını yıkar umarım. Yani bu tarz oyunların 2025 ve sonrası için böyle bir faydası olacak en başta. Yani biz yine tabii ki kendi böyle yeni oyunları keşfedip artık o oyunlar, online oyunlardan bahsediyorum. Hikayeli oyunlar tabii ki farklı ama benim kişisel düşüncem artık oyunlar, oyun şirketleri çok rahatlar ya. Hani çok önemli değişiklikler yapmıyorlar. Yapılması gereken değişiklikleri yapmıyorlar. Belirli bir oyun şirketi gidip e-spora daha fazla önem verirken diğer kısım bunun tam tersini yapıyor. Bir ortasını bulamadılar. Hiçbir oyun şirketi bunun formülünü bir geliştiremedi. Tabii bunlar benim düşüncem. Evet arkadaşlar, sizlerin düşünceleri nedir? Lütfen bunu yorumlar kısmında belirtin. Hem bu oyun hakkında hem de az önce konuştuklarım hakkında düşüncelerinizi bekliyorum. Bu oyunu deneyimlediniz mi? Eğer deneyimlemediyseniz bir indirip denemenizi tavsiye ederim. Sizlere video başında bahsettiğim kodu da kullanabilirsiniz. İlk 20 kişi kodu kullandığında oyunda çeşitli ödüller alıyorsunuz. Bu ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar, videoyu sonlandırmadan çekiliş duyurusu hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Çekilişin duyurusunu Instagram üzerinden yapacağım. Açıklama kısmında Instagram adresimi bulabilirsiniz. Hem çekiliş oradan katılacaksınız, orada düzenleyeceğim. Hem de duyurusunu oradan yapacağım. O yüzden Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın eğer çekilişe katılmak isterseniz. 1000 TL değerinde çekiliş yapacağım. Katılmayı unutmayın.
Ve sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.